Tarihin izinde bir ahşap cami, Bekdemir Çivisiz Camii ve Arıların Hikayesi. Samsun'un Kavak ilçesine bağlı Bekdemir Köyü, sadece eşsiz doğasıyla değil, bünyesinde barındırdığı tarihi bir mirasla da öne çıkıyor. Bekdemir Çivisiz Camii. Ahşap yığma tekniğiyle, meşe ağacından kalaslar kullanılarak inşa edilen bu cami, adından da anlaşılacağı gibi yapımında hiç çivi kullanılmamasıyla dikkat çekiyor. Asıl katının 1596, mahfil katının ise 1599 yılında inşa edildiği bilinen yapı, bölgenin en önemli eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. Yapının inşa kitabesi bulunmamakla birlikte, içerisindeki kalem işi kitabede yer alan 1877 tarihi, süslemelerin yapılış tarihi olarak kabul ediliyor. Araştırmalar, caminin ilk inşasının bugünkü yerinde değil, köyün uzağında, bir dere kenarındaki mezarlıkta yapıldığını ve daha sonra sökülerek mevcut yerine nakledildiğini ortaya koyuyor. Mimarisi ve sanatsal detayları kareye yakın bir plana sahip olan cami, güney cephesi hariç üç cepheden revaklarla çevrilmiş. Özellikle kuzeydeki giriş revakı, genişliğiyle son cemaat yerini anımsatıyor. İçerisi, iki kat halinde yerleştirilmiş orijinal pencereler sayesinde bol ışık alıyor. Caminin kapısı, mihrabı ve minberi özgünlüğünü koruyor ve zengin bitkisel motiflerle bezenmiş. Tavan, iç içe küçülen geometrik çerçevelerden oluşarak çatının boşluğuna doğru derinleşiyor ve merkezde dairesel bir göbekle tamamlanıyor. Mihrap, mihrap duvarı, minber ve mahfildeki süslemelerde kandil, vazolardan çıkan çiçekler, rozetler ve palmetler gibi kök boyadan yapılmış motifler göze çarpıyor. Caminin giriş kapısının üzerinde, "Ya Mufettihul Ebvab iftah lena hael bab", ey kapıların açıcısı, bize hayır kapısını aç, yazısı bulunurken, mihrap duvarında ise, "Maşallah Nakkaş Said 1293-1876" ifadesi okunuyor. Bu kitabe, caminin süslemelerinin Nakkaş Said tarafından yapıldığını gösteriyor. Ayrıca, camiyi yaptıran veya bugünkü yerine yeniden inşa ettiren kişinin adının Hacı Abdurrahman olduğu da minber ve mihrap arasındaki bir başka kitabeden anlaşılıyor. Mihraptaki bal kovanı ve anılar Bekdemir Camii'ni özel kılan sadece mimari özellikleri değil, aynı zamanda içerisinde saklı olan ilginç bir hikaye. Caminin imamı Kemal Taşkın'ın anlattığına göre, geçmişte caminin mihrabında arılar yuva yapmış ve bal üretmiş. İmam Taşkın, caminin dışından içeri girerek bal yapan arıların, mihrap üzerindeki özel bir bölmeden peteklerinin alındığını belirtiyor. Bu petekten yılda 150 kilo bal alınıyormuş, diyen Taşkın, bu balların satılarak caminin giderlerinin, cami görevlisinin maaşının ve hatta köylüye ziyafetlerin karşılandığını aktarıyor.
Kurumuş bal peteklerinin hala görülebildiği bu özel bölüm, caminin sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda bir geçim kaynağı ve toplumsal dayanışma merkezi olduğunu gözler önüne seriyor. Bekdemir Çivisiz Camii, 4 asrı aşkın tarihiyle ayakta kalmayı başarırken, arıların ve onların ürettiği balların hikayesiyle de hafızalarda farklı bir yer ediniyor. Yıl içerisinde camiyi çok sayıda ziyaretçinin gezip gördüğü bildiriliyor. Video, araştırmacı yazar Ahmet Sevin.